Türkiye savunma havacılığında bir ilke daha imza attı. İlk neydi? İlk ilk neydi? İşte bu <laughs> cengaverin havadan havaya füze atmasıydı. Havadan havaya füze atıp hedefini on ikiden vurmasıydı. Şimdi bu cengavere, yani Kızıl Elma'ya ikincisi eklendi. İki Kızıl Elma kalktılar ve otonom kol uçuşu yaptılar. Yani otonom kol uçuşu ne demek biliyor musunuz? Birbirleriyle haberleşerek, birbirleriyle haberleşerek havada iki tane pilotsuz, içinde insan olmayan insansız savaş uçağı havada birbirleriyle haber, haberleşerek kol uçuşu yaptılar. Bu dünyada bir ilk, parmak ısırtan bir ilk ve bu bir Türk firması tarafından yapıldı. Türkiye'de yapıldı, dünyada izledi efendim.
Bir aşamayı daha geçti. Bayraktar Kızılelma dünyada bir ilke imza attı. Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma'nın geliştirme süreci devam ediyor. İki Bayraktar Kızılelma Çorlu'daki Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nde havalandı. Kızılelma'nın üçüncü prototipi P T üç ve beşinci prototipi P T beş eşgüdümlü hareket ederek otonom muharebe pilotuyla kol uçuşu yaptı. Bu uçuş tarihe geçti. Dünya havacılık tarihinde ilk kez iki insansız savaş uçağı otonom olarak yakın kol uçuşu gerçekleştirmiş oldu. Test kapsamında hava devriyesi görevi de denendi. Belirlenen rota üzerinde filo halinde devriye uçuşu yapan Kızılelmalar hava savunma görevlerinin otonom olarak icra edilebileceğini gösterdi. Yeni kabiliyetiyle birlikte insanlı savaş uçaklarının yürüttüğü karmaşık hava görevlerinin otonom sistemlere aktarılması hedefleniyor. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar teste ilişkin paylaşımında dünyada ilk defa iki insansız savaş uçağı otonom yakın kol uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi ifadesini kullandı. Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar ise paylaşımına kopyalayan değil icat eden, taklit eden değil takip edilen notunu düştü.
Aynen. Tak, tak, takip edilen, taklit eden değil, takip edilen. Gerçekten büyük başarı. Ee, şimdi e, konuklarım sevgili Metehan Demir, Haber Global Yorumcusu ve e, Doçent Doktor Levent Yılmaz, ekonomist, akademisyen. E, konuklarımla sohbetimiz devam edecek. iki üç konumuz var fakat e, bu arada beklediğimiz şeyler de var. Metehan bir, e, e, sevgili Levent Hocam, Şam yakında bir patlama var Meze bölgesinde. Oradan detaylı bir haber bekliyorum. Görüntü bu. İki, E, bu Yalova'da D A H'lılara dönük e, operasyonla ilgili bir açıklama bekliyoruz İçişleri Bakanlığı'ndan. O da gelirse e, ona da bakmamız gerekebilir. İnşallah kötü bir haberle karşı karşıya kalmayız ama maalesef içimde kötü bir his var. Bu e, Kızılelma e, nefis bir şey daha yaptı Metehan. Bu zaten senin e, yıllardır takip ettiğin bir alan. Dolayısıyla hani bunun ne kadar önemli olduğunu aslında <laughs> bir bilenin de ağzından dinlemekte fayda var. Çünkü müthiş bir iş yaptılar ya gerçekten inanılmaz yani.
Ya muazzam bir şey. Dünya çapında bir başarı. Zaten e, çok konuşuluyor. Biz de biraz e, tabii ki e, detaylandırabiliriz ama sevgili Selver, burada bence e, Bayraktar grubu bir şey eksik yapıyor. O da şu. Pırıl pırıl pilotlar yetiştirdiler.
Evet.
Onların da kim olduğunu, eğer gizlilik derecesi değilse, bunu uçuran arkadaşlar, yerde pilotları var bunların.
Tabii.
Bu böyle kafasına göre yapay zeka ile falan uçmuyor. Çok becerikli, çok yetenekli çocuklar var orada. E, pilotlarımız. Yani evet, uçağı uçuran pilot, klasik konvansiyonel pilot anlayışını biliyoruz. İçinde pilot var uçakların.
Evet.
Ama bunları yerden uçuran muazzam bir yer ekibi var. Sadece pilotları değil, bu koordinasyonu sağlayan, koordinatları veren, e, bir kaza kırım gerçekleşmeden bu başarılı uçuşları icra eden ekibin de mutlaka e, bilgili, hakkında da bilgilendirilmesi <clears throat> lazım.
Evet.
E, yani kamuoyunun. E, çok merak ediyoruz ve acayip yetenekli çocuklar bunlar. Yani bu öyle çok zor iştir ha. Yani öyle Atari oynamaya falan benzemiyor bu. <laughs> Hani bizim zamanımızda Atari var. Şimdi çocuklar Atari ne diye bize bakacaklar.
Atari ne diyecekler sana, ben de onu diyecektim şimdi. <laughs>
Biz Atari tabii. Commodore, orada Commodore C altmış dört falan vardı bizde, böyle sesler çıkardı internete bağlanırken.
Tabii tabii. Mortal Kombat oynamaya benzemez diyelim. Daha yakıcı olur.
Ha, Mortal Kombat değil, Dobişko falan diye, Pac-Man diye bir oyun vardı.
Evet.
Biz ona Dobişko derdik falan.
Tabii. Pac-Man.
Ee, yani bu o kadar bence, eğer kendilerince de bir sakıncası yoksa bu yer ekibinin e, ne kadar yetenekli ve eğitimli olduğunda e, görmek gerekiyor. Teknolojik olarak geliştirmek müthiş bir şey. Dünya çapında bir kol uçuşunu insansız savaş uçaklarıyla gerçekleştirmek, bu ko- koordinasyonu kaza kırımsız, kazası belasız halletmek, e, üzerindeki mühimmatla başarılı harekatların gerçekleştirebileceğini dünyaya ispat etmek.
Şu geçiş yakınlığına bakar mısın ya? İnanılmaz. Tabii.
Ama dediğim gibi e, bu uçakları yaparken müthiş bir akıllı, bilgili, böyle pırıl pırıl çocukların kullandığı bir yer ekibin, o, çocukların oluşturduğu, bir genç kardeşlerimizin hı hı. bir yer ekibi olduğunu da özellikle e, belirtmek lazım. Bu konuya pek değinilmiyor. Ben bugün bunu söylemeyi bir borç bildim. Ama dediğim gibi e, belki <laughs> yüzlerini göstermezler ama anlatırlar bu çocukların. Yani bu çocuklar değil mi?
E tabii yani.
Hepsi benim e, oğlum, kızım yaşında ama Yani onu da özellikle de bir vurgulamakta fayda var. Bizim e, hatta e, Özgür izliyordur bizim şimdi. E, bir başvursunlar bakalım, bir onları tanıyalım, görelim. Ben merakla izlerim. Herkes de merakla izler. Kim uçuruyor bunları?
Hı hı, hı hı.
Hani bize mesela Solo Türk var, şıkır şıkır, nazardan uzak uçuyor. Pilotunu görüyoruz, maşallah diyoruz.
Tabii, tabii.
Türk yıldızları var, harika. F on altı pilotlarımız öyle, savaş uçağı pilotlarımız, kara kuvvetlerimiz de dahil olmak üzere helikopter hepsi öyle. Ama bir de yeni bir pilot türü var artık.
Var.
Yerden uçuruyorlar.
Tabii.
Çünkü ben bunu bir Amerikan dizisinde dikkatimi çekmişti. Onun üzerine yoğunlaşıyorlardı o bilgide. Korkunç teknik donanımları var bunların. Yani bu uçağı böyle kolda idare edebilmek müthiş maharet isteyen şeyler. E, yerdeki işte yer ekipmanlarıyla ve teknik destekle.
O filmi ben de izledim.
Ama tabii bunlar tüm dünyada çok yakından.
Bir konteynerlar yan yana konulmuş değil mi? Grup grup çalışıyorlar hepsi. Dörtlü ekipler var aşağıda. Atış kontrol şey.
Tabii tabii.
Ve hepsini konteynerlara koymuşlar ve inanılmaz bir şey tabii.
Bak bu kol kol dönüşleri, belli irtifada birinin düz uçuş, onun soldan irtifa alarak sola doğru işte manevra yapması, bunlar o kadar çalışılmış şeyler ki bunların uzun saatler aynen savaş uçakları gibi briefingleri var.
Tabii.
Hani hadi bakalım akıllı zeka, işte yapay zeka girdik koordinatları, yürü git uç gel, kolda uç, şunu at bunu at değil.
Yok öyle bir dünya tabii.
Bu, bu bir koordinasyon meselesi. Her şey bilgisayarlarla, e, teknik sistemlerle destekleniyor. Yani bu tabii şimdi bak dikkat et, bu açıklama yapıldıktan sonra iki üç gün içinde dünya basında ve Avrupa basında çok enteresan haberler çıkıyor.
Evet.
Burada aklımıza ne geliyor? Bununla ilgili maksimum tedbirler alındığını da biliyorum. Ee, bir teknoloji casusuna karşı herkes gözünü Türkiye'ye çevirir. Bu bilgileri, belgeleri biz nereden alırız, koparırız falan filan diye. Çok ciddi tabii duvarlar örülüyor bununla ilgili. Çok müteyakkız durumdalar ama e, bir de nereden nereye geldiğine dair bir e, hikaye duymuştum. Rahmetli e, Özdemir Bey e, tabii bu işin kurucusudur.
Hı hı. Tabii.
Özdemir Bayraktar ve yani rahmetli analım. Çok efsane de anıları vardır onun. Ee, ve küçücük bir yerde böyle bir sanayi sitesi gibi bir yerde bir, bir yer açarak bunu yapmaya çalışırlar.
Hı hı, hı.
Hatta onların çok yakından tanıdığı bir e, kara kuvvetlerinde bir e, subayımız şehit oluyor.
Hı hı.
Yarbayımızdı yanlış hatırlamıyorsam. Onun anısına bir proje e, yürütüyorlar. Bitirene kadar o e, sanayi sitesindeki kendi yerlerinden, e, o küçük çalıştıkları atölyeden çıkmıyorlar ve bunu bitirmek için uğraşıyorlar. Yani aslında e, çok derin ve çok dokunaklı hikayeleri olan bir süreçten geliniyor. Ama Baba Özdemir Bayraktar'ın hakkını asla e, yedirmemek ve teslim etmek gerekiyor. Her defasında bunu söylüyorum.
Elbette. Tabii ki.
Çok onların çünkü çok yakın bir ortağı da benim çok iyi bir arkadaşım.
Tabii ki.
O anlatırdı.
Hı hı.
Ee, İsraillerin yani zamanında tehditler gelmesi, bize satın diye yurt dışında büyük firmalardan baskılar gelmesinin hikayesidir bu.
Ha, onu da Selçuk Bayraktar'dan dinledim.
Ee, ama dediğim gibi işte bazen diyorlar ki yok işte güçlü aile ondan oluyor.
Evet. Hı hı.
Kardeşim onun güçle güçsüzlükle alakası yok. Öyle yurt dışında teknoloji satışlarında herkes işine yarayan Silah mühimmatını ya da benzer hava araçlarını alır ve ne kadar popüler olduğu da dünya çapında bilindiği için bunu sorgulamak bile haksızlık olur.
Aynen öyle.
Bu vesileyle de Özdemir Bayraktar'ı bir kere daha rahmetle analım.
Anladım. Pekala Levent Hocam.
Çizimler falan hep ona aittir. Yani o başlangıç çizimler, onu özellikle belirteyim.